Merhaba, ben Senem. 8 yıldır Avustralya'nın Victoria eyaletinin başkenti olan Melbourne'da yaşıyorum. Ve bu kanalda son 8 yıldır neler yaşadım onu anlatmak için açtım. Bu kanalda daha da başka videolar olacak. Mesela şöyle bir gezi videosu ya da benim hala nasıl vatandaş olamadığıma dair bir video ya da nasıl diyeyim ev, oda, iş nasıl bulunur gibi videolar ve daha birçok video. Yani eğer siz de eninde sonunda Avustralya'ya taşınmayı planlıyorsanız çok doğru bir kanaldasınız. Aşağıda bırakacağım sosyal medya linklerinden de aslında bana ulaşıp arkadaş olabiliriz. Ama eğer kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer sorularınız olursa elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Ama sorularınız olmazsa sadece biz seni izlemek istiyoruz derseniz de o ayrı tabii. O zaman daha mutlu olurum. Ha, unutmadan. Bir de her cevapladığım soruya karşılık eğer Melbourne'a gelirseniz kahve istiyorum, haberiniz olsun. Eğer videolarımı izlediyseniz şimdiden teşekkür ederim ve kanalıma abone olmak isterseniz hemen oraya bir klik, abone olun. Ne de olsa ücretsiz. Çok teşekkür ediyorum. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere.